Adıyaman'ın Ilıcak Köyünde çiftçilikle uğraşan Mustafa Bayır isimli vatandaşın üç yaşlarında olduğu tahmin edilen tavuğu on dört yumurta ile kuluçkaya yattı. Kuluçkaya yatan tavuğun kendisine ait on dört yumurtasından on birinden civciv çıktı. Civcivleri kontrol eden Mustafa Bayır bir civcivin dört ayağı ve iki makatının olduğunu fark etti. Yaklaşık üç gündür yumurtadan çıkan civciv görenleri şaşkına çevirdi. Oldukça sağlıklı olan civciv yürüyebiliyor ve beslenebiliyor. İki ayağı normal olan, iki ayağı ise kuyruk bölümünden çıkan civcivin hem sağ hem de sol kısmında toplam iki makat yer alıyor. Köyde herkesi şaşırtan civciv, dışkılama esnasında ise her iki makatı aynı anda kullanabiliyor. Hayatlarında ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıklarını dile getiren Mustafa Bayır, bu kadar hayvan besliyoruz, tavuk işiyle de uğraştığımız için ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık ifadelerini kullandı.
Bu kadar hayvanla besliyoruz. Bu kadar tavuk işiyle uğraştığımız için ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Hayvanımızın dört tane ayağı var. İki tane de dışkı yaptığı yer var. Bir ve iki. Her bir tarafta bir tane var. Gördüğünüz gibi hayvanın dört tane ayağı var. yetmiş seksen yaşındaki dedelerimize sorduk. İlk defa böyle bir şeyle gördüklerini söylediler bize. Biz de ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi hayvanımız şu an canlı yürüyor zaten.